Evet. Evet arkadaşlar, bir videoda daha karşınızdayım. Bu videoda bir film bebeğinin kutusunu açacağız. Daha önceki videomda film bebekleriyle ilgili ne düşündüğümü biraz anlatmıştım. Ben mesela filmi çok beğendiğimi söylemiştim zaten. Gerçekten bayağı başarılı bir film oldu. Zaten başarısı maddi olarak da bayağı bir e, görüldü. Her yerde haber yaptılar falan filan. E, hatta hasılatı bayağı yüksekmiş. Bu seneki en yüksek hasılatlı bir filmmiş galiba diyebiliyorum. Hem maddi olarak çok başarılı oldu hem de kendi içinde başarılı oldu. Tam olarak feminizmle alakalı bir film. Kadınların iş hayatında yaşadıklarından tut işte bütün hayat içinde yaşadıkları tarz şeyler işliyor. Aynı zamanda Ken karakterinin yaşadığı bir evrimi görüyoruz bu film içinde. Patriarşi yani ataerkil toplum hicivi yapılıyor filmde. Yani işte aslında burada filmde mesela benim en çok e, insansı insansı gördüğüm karakter Ken oldu. Birazcık böyle e, karikatür hareketleri olmasına rağmen e, aslında en insansı karakter oydu bence. O yüzden de mesela Ken bebeklerinin çoğunu almak isterdim ama Türkiye'ye gelmediler. Türkiye'ye bir tanesi geldi. Onun kutusunu açacağız işte şimdi. O yüzden böyle birazcık e, Ken'in işte filmin sonuna doğru olan hali gibi böyle deri ceket falan giymek istedim. Şimdi e, kutumuzu getiriyorum. Kutumuz böyle geldi. Kutumuzda Ken e, filmin başındaki hali, yani e, filmin başında plaj sahnesi var. Plaj sahnesinde giydiği kıyafet ve sörfü öyle geliyor kutusunda. Kutuda sörfü var. Başka ekstra bir şey yok. E, aynı Barbie'ninki gibi arkada Dream House yani rüya evi var. Barbie'nin rüya evini görüyoruz. İşte palmiye, e, havuz falan var arkada. Burada da Barbie'nin Barbie e, doksanlar ve seksenlerde kullandığı logoyu görüyoruz. Bu logoyu film logosu olarak kullanmışlar. The Movie yazıyor altında da bunu sadece fark olarak. Yani asıl Barbie logosunda burası boştur. Yani pembe, koyu pembedir. Benim kanalımda kullandığım gibi böyle sarılar, yeşiller, maviler uçuşan bir yıldız var. Arkasına geliyorum. Arkasında mesela Barbie'ninkinde kendi resmi vardı. Yani Margot Robbie'nin arabadaki resmi vardı. Burada sadece Dream House'u görüyoruz. Ve arkada ne yazıyor? Greetings from Barbie Land. Wishing you the best day ever. Yani Barbie Land'den selamlar, size en güzel günleri, geceleri, sabahları diliyoruz diyor.
Ve burada küçük bir Barbie logosu yapmışlar. Ben bu logoyu şuraya neden <laughs> koyduklarını hiç anlamadım. Paket dizaynı eski doksanlardaki seksenlerdeki pakete benziyor. Fakat mesela böyle bu logolar, bu işte objeler, hani bendeki videoma başlarken ki yıldızlar gibi böyle serpiştirilmiş buralara. Hoş. Burada Barbie logosu gene var. Başka bir logo. Burada işte bu logo var. Bundan böyle bir tane şey yapmışlardı. Kalemlik yapmışlardı. Çok güzel gözüküyor. Her neyse, evet, şurada da yeni logo var. İşte bu doksan, doksanlarda, iki bin onlarda kullanılmaya başlanan logo. Ve işte Ken'imiz bu şekilde. Ken'in suratı e, Ryan Gosling değil. E, yani Margot Robbie'ninki gibi. E, diğer Barbie'deki Margot Robbie'ninki gibi değil. Ken'in suratı bu e, filme özel bir surat diyebiliriz. Gülen bir Ken bu. E, şirin bir görüntüsü var. Benim çok hoşuma gitti aslında bu kalıp. E, klasik Ken'in yüzü normalde gülmüyor ve sarışın böyle, hani böyle güzel bir suratı var, şekli var. Surat şekli benziyor o Ken'e fakat burnu, gözleri falan. Ama bu güldüğü için benim daha hoşuma gitti. Yani mesela hani en çok gülmeyen görüp bir tane gülen görünce hoşunuza gider ya. Yani ben de öyle oluyor. Hani hepsi mesela hepsi gülüyor olsaydı ve bir tanesi gülmüyor olsaydı o gülmeyen benim tercihim olurdu herhalde. Açalım bakalım. Kutumuzu çok basit bir şekilde açıyoruz aslında arkadaşlar. Şurada bir bantı var. Bantı bu kreatuarla kesiyorum. Şu şekilde açıyoruz. Şöyle böyle çıkıyor. İşte Ken'imiz böyle bir kutudan çıkıyor. Bu kutuda da gördüğünüz gibi hiçbir şekilde stand yok. Arkasında Dream House'u görebilirsiniz. Bu şekilde bir kutu. En, en enteresan şey Ken'in sörfü. Bu çok e, garip bir şey. Çok dümdüz. E, filmde de bunu kullanıyor. Düz bir ma- mavi bir sörf tahtası var. Duran dalgalara çarparak kendini gösterip göze girmeye çalışıyor. Ama e, bunu bu kadar basit bir şey çıkacağını düşünmemiştim. Dediğim gibi e, biraz fazla para verdiğimiz için daha çok şey bekliyoruz ama daha çok şey alamıyoruz. Ken elimde. Şu an elinde Ken'i görebilirsiniz. Ken'in beyaz düz ayakkabıları var. Bu genel Ken ayakkabısı. Herkes bununla gelir. Bütün Ken'lerde görebiliriz. Ben de bakayım var mı? Var. Bendeki Ken'lerde bir değişik ayakkabılar var. Çünkü ben değişik Ken'leri aldığım için. Evet. E, kıyafeti böyle yeşil ve pembe. Mesela yeşilin içinde sarı noktalar var. Böyle bir gömlek. Yeşil pembe çizgili. Güzel düğmeleri, yapıştırma düğmeler. Şey değil, e, boya değil ya da ne derler, baskı değil. Yapıştırma. O, hoş bir görüntü. Tabii e, iki yakası bir araya zor giyiliyor. Zaten bunun e, gömleğinin amacı e, açık giymek ve Şortu da şu şekilde ve şortu da çok hoş. Çok hoş. Ee, çok basic bir şey. Şortu çıt çıtlı. Çıt çıtı açtıktan sonra burada bir iple karşılaştım. İple dikmişler. Onu koparttım ve açtım. Heh, evet, birazcık güç kullanarak çıt çıtı yerine geçirebiliyoruz. Geçirdik. Evet, Ken'imiz bu şekilde. Saçları full dikilmiş, kafasına dikik. Evet, her yerinden dikik. Çünkü bazen şuralarda özel böyle başka bir şeyle yapıştırma saç yapıyorlar. Öyle değil. Her yere saç, dikme saç. Bunları yıkamayı düşünmüyorum. Çünkü bu jöle, jel bunu kafasına yapıştırmış. Ryan'ın saçları böyle değil tabii filmde. Bildiğiniz güzel bir kesim var saçlarının. Tabii e, şirin duruyor bu e, görüntü. Kötü değil. E, nasıl yapılabilirdi bu saç bilemiyorum yani açıkçası. Bu saçın nasıl daha iyi yapılabileceğini ben de bilmiyorum. Yüzüne gelirsek yüzü çok şirin. E, benimki bana simetrik geldi ama olmayabilir. Muhtemelen değil. Muhtemelen simetrik değil ama ben çok algılayamıyorum simetrisini. Ha, bunda, bundaki olay şey değil, piksel yok bunda nedense. Çok yakından bakacağım. Piksel var mı yok mu anlayamadım. Piksel yok. Bu e, baskıyla yapılmış bir bebek olduğu için daha zor bir şeymiş diye duydum bunu. Yani böyle e, şey, bir tane silikon bir şey var. Böyle baskıyla e, stampliyor e, yüzünü, gözünü. O yüzden mesela iki gözünü azıcık mesela kafası hafiften kaymış olsa gözü yok olabiliyor. Çok az yani, böyle milimetrik de değil yani mikrometrik bir şekilde de kayması gerekiyor ve o zaman bu sonucu elde ediyorsunuz. Hani azıcık bir göz daha büyükmüş gibi. Bundan sakınmak için ya da kaçınmak için pikselleme, yani printer gibi bir şeyle printleme tekniğini geliştirmişler. Reçine baskı diyorlar ona. Çok anlamadığım teknik şeyler. Ama o yüzden de onlarda da bu sefer piksel piksel çirkin bir parlayan görüntüyle karşı karşıya kalıyoruz. Ama onlarda da en azından dediklerine göre, yani ben onlarda da bazen rastlıyorum yamulma. Yamuk yüz gözle karşılaşmıyoruz diye söylüyorlar. Evet. Ken'imiz bu şekilde. Saçlarını çok güzel yapmışlar bence. Vücudu klasik bir ten renginde. Klasik ten rengi derken neyi kastediyorum diyeceksiniz. Neyi kastediyorsun Ceren? Şunu kastediyorum. Ken'in e, Ken olan Ken bebeği, yani sarı saçlı olan Ken bebeğini aldığınızda onun bir renk tonu vardır, vücut rengi. Bu muhtemelen onunla aynı renk. E, vücut, vücudunda evet artikülasyon var. Bunun da bu özelliği. Yani eklemli olan erkek bebeklere ulaşmak oldukça zor. Çünkü ya signature oluyor, yani look bebeklerinde var eklemli erkek ve eski B M R'larda vardı. Yani pivotal Vücut şeklinde eklemli. Yani çok eklemli değilse bile eklemli diyebileceğimiz bir şey. Çünkü diğer Ken bebeklerde eklem yok. Fashionista Ken'lerde asla eklem olmadı. Damatlıklı Ken vardır. İşte e, köpek bakıcısı Ken vardı. Bu tür, bu tür be, Ken bebeklerin hiçbirinde eklem yok. Bunda eklem var arkadaşlar. Şimdi asıl <laughs> bu Ken'in güzellik e, kısmı bu. Bunun eklemleri şu şekilde. Kolu gene dediğimiz gibi pivotallerde doksan derece dönüyor böyle. doksan derece bu. Elinde, bileğinde böyle bir ah canım der gibi bir e, yani kaç derecedir bu diyelim bilmiyorum. Bir eklem, bir dönme var. E, ve diz, dizlerinde var eklem. Dizleri de doksan derece dönüyor gördüğünüz gibi. Bileklerin, ayak bileklerinde yok. El bileklerinde var ve kafası da kafası da sağa sola. Bazı Ken'lerde bu da pek olmuyor. Ama bak, bakın öne arkaya zor oluyor. Olmuyor yani. Ama var. Ha, bakın yaptım. Ee, normal Ken'lerde öne arkaya sağa sola da olmayabilir. Bunda o da var. Evet, bunu birazcık eklem yaptıkları için keşke daha uygun olsaydı. Bir sürü alıp e, başka Ken kafaları takardık diye umut ettik ama bu da oldukça e, fiyatlı bir bebek. Sonuçta özel tasarım, özel ne derler, e, koleksiyon bebeği olarak geçiyor. Ama nedense standsız, standsız bebek sevmiyoruz. Evet, Ken'imiz bu şekilde. Bu bebeği sevdim mi desek düşüneyim. Evet, güzel, sevimli bir suratı var. Yüz baskısı güzel. Benimkisinin alnında bir sıkıntı var ama silerek geçebilir. E, saçları ekme, e, farklı saçla ekebilirsiniz. Bunun da teknikleri var. E, saçları ekme saç, e, yüzü düzgün, ağzı burnu çok güzel, vücut rengi uygun, birçok şeyle değiştirebilirsiniz. Kıyafetinde çıt çıt var. Gömleği de güzel, böyle bir hoş bir gömlek. Klasik beyaz bir çift ayakkabısı var, Converse gibi. Bir şey demeye gerek yok bence. Bu Ken böyle bir Ken. Yani Ken karakterini sevdiğim için. Evet arkadaşlar, şarjı bitti kameramın. O yüzden size bu ekrandan, yani telefonumdan bay bay diyeceğim. Size sevgilerimi sunuyorum. Bu Ken'i çok beğenerek aldım ben. Beğendim. Zaten sevdiğimiz bir karakter. Kendisi filmde de sevimli. Ee, o yüzden bu bebeği aldığım için çok mutluyum. Ee, size de tavsiye ediyorum. Belki de vücuda ihtiyacınız vardır. Eklemli erkek vücudu. Ee, ona da yarayabilir. Ee, size iyi günler diliyorum. Hoşçakalın. Videoda etkileşimde bulunmayı unutmayın.